Bebeğimiz, gerçi erkek ve kız arasında farklılıklar olabilmektedir. 18. aydan itibaren tuvalet eğitimine başlayabilir. Tuvalet eğitimine ilk önce dışkı eğitimi, daha sonra da idrar eğitimi ile başlanmasını önermekteyiz. 18. aydan itibaren hep aynı saatlerde dışkısını yapıyorsa ya da yemeklerden bir 15-20 dakika sonra tuvalette olmasını sağlamak, bu tuvalet adaptörü olabilir veya bir lazımlık aracılığıyla olabilir. Orada bir 5-10 dakika sevdiği bir faaliyetle, bir kitap okumak olabilir ya da sevdiği bir oyuncağıyla oynamak olabilir. Vakit geçirmesini sağlarsak birkaç kere dışkısını yaptıktan sonra bu şekilde devam etmek isteyebilecektir. 2 yaşından sonra ise idrar eğitimini verebiliriz. Çünkü hem anal sfinkter hem de mesane sfinkteri 2 yaşından sonra artık çocuğumuzun idrarını ve dışkısını tutmasını sağlayabilecektir. Küçük ödüllerin verilmesi, bezinin çıkarıldıktan sonra aslında tekrar takılmamasını önermekteyiz. Gece bezine ise bir süre, bir 3 ay kadar daha devam edebiliriz. Yatmadan önce idrarını yapması, gece hep aynı saatlerde kaldırılıp uyanmış bir şekilde tuvalete götürülmesi yine bu eğitimde bize yardımcı olacaktır. Bunun yanı sıra yatmadan önce çok sıvı tüketilmemesi, özellikle biberonla sıvı verilmemesi ki biberon bunun yanı sıra diş çürükleri veya kulak veya gastroezofageal reflü gibi başka sıkıntılara da yol açabilmektedir. Çocuğun gece idrarını kaçırmasına yol açabilecektir. Bu nedenle sıvı tüketimi ya da biberonla süt verilmesi alışkanlıklarının da tuvalet eğitimi öncesinde kaldırılmasını önermekteyiz.